Sen de benimle bu diziyi izlesene, çok güzel. Dizi de değil de.
Bu ne ki?
Katım Kara.
Ne?
Car Masters. Çok güzel arabalar yapıyorlar. Burada arabaları şaheserlere çeviriyorlar.
Sen bunu bütün gün böyle yakın mesafeden mi izliyorsun?
Ben onu bütün gün şöyle izliyorum bak.
Hmm.
Ne bekliyordun tam olarak?
Biraz geriye mi çeksen ki? Ekrana çok yakın değil mi? Ondan sonra diyorsun ki gözüm görmüyor.
Hayır.
Hii, bu ne?
Ne var orada be?
Bu ne be? Kızım sen ne biçim kızsın? Gözünü sevdiğim bu ne? Heh?
Ben orayı görmemiştim.
Ayak altı bura be. Ayak altı. Merdiven nasıl inip çıkıyorsun yatağa?
Hatırlamıyorum değil mi? Bir şeyle çıkmışım inmişim işte.
Hey Allah'ım, nereye gidiyor bu gençlik ya?
Onun dışında toplu.
Çok toplu. Çok toplu.
Toplu işte anne. Nuriye kapıyı aç. Ay.
Hangi elimle?
Bu niye kapı çalıyor gibi Allah.
Ne bileyim ben. Kitlesene kız, kitlesene kız. Ah, elim! Manyak mısın? Benim sakatlanma yollarım çok kolaymış aslında. Sen manyak mısın?
İnsanların şaşırma evleri evreli.
O alçıyı çıkarmamalıydı.
Yani kafamıza vur diye değil mi?
Hayır.
Sus artık. Bu ne be?
Ah.
Sanırım doktora gitmemiz gerekecek. Ben götürmem.
Doktora ne diyeceğim söyler misin?
Kızım yanlışlıkla elimi kırdı. Ne? Ben bunu daha önce gördüm, hatırlamıyorum. Babaannem mi? Olabilir bir şey değil mi?
Kızım.
Ne var ya?
Bu ne ya? Dışarıdaki şeyi görmedin mi?
Hayır, biraz önce şuraya kaçmakla meşguldüm sen kapıyı kapatırken.
Kapıyı açık bırakmıştım. Fark ettin mi? Senin yüzünden elimi kapıya vurdum. Hiç iyileşmeyecek bu gidişle. Şu an ateş atıyor içi.
Ben mi dedim git alçıyı çıkarttır.
Ben çıkartmadım. Doktor çıkardı.
Aa. Tamam git de ki ben de kullanamıyorum elim böyle de. Ben de. Elini tekrar al şey alsın. Ne yazıyor ya? Ben kapıyı açamam ya. Vuracak bir şey yok.
Kapının ağzında. Bu şey nereden geldi?
Ne demek kapının ağzında? Hani?
Hayır, şimdi değil. Biraz önce.
Ha, anne.
He, söyle.
Anlaşalım. Sen bana yeni gitar al, ben gitarla döveyim.
Hayır, gitar mitar alamam şu an.
O zaman gitar kullanamayız.
Kim bilir ne kadardır bir gitar.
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 Başka hiç. Bana diyordun odanda hiç korunacak bir şey yok diye.
Çiçeğinin dibine dikmeseydin sopa niyetine, odamda kocaman demir sopa vardı. Krikon'un kolu.
Ay, gitti galiba, ses kesildi.
Şimdi açarım açarım karşımda bir şok diye bana vurur vurur ölürüm şurada.
Ne bakayım?
Aç.
Sakat elinle beni mi koruyacak?
Kendim bile koruyamıyorum şu an.
Evet. Anahtar açılmasına olumsuz bir tepki vermedi. Ölürüm. Şuraya bayılırım. Geri çekil, geri. İçeri girerse üstüne yürürüz, korkuturuz. İkimiz aynı anda aa yaparsak ayı taktı.
Manyak mısın be? Aç şu kapıyı.
Ayılar kendinden büyüğü görünce, kendinden sessizini görünce korkuyor.
Söyle.
Gider içeri girer, yap. Tamam. Geri kapanıyor be.
Yok şimdi dışarıda kimse.
Şu tarafta merdiven versen görüyor musun?
Görüyorum ama görmek istemiyorum.
Bir rüya gördüm. Rüyamda da odamdan merdivenler çıkıyordu. Orada da zombiler yaşıyordu.
Sen çok hayalperestsin. Şu kapıdan bak. Sol tarafa bak önce.
Hayır. Aynı anda bakarsak hiçbir şey yapamaz.
Bakar mısın artık?
Hayır. Gitme.
Ha, temiz.
Ne? Karşıya da bak.
Aşağıya bak. Banyo. Söyle. Birinin bakması gerekiyor.
Temiz dediğin yerde iki tane kapısı açık oda var. Manyak. O ne lan?
Ne? Orada mı?
Uluma sesi duyuyor.
Ne sesi?
Uluma sesi.
Ben niye duymuyorum? Senin elinde mi sakatlandı?
İki alçıya ihtiyacımız var.
Ay! Ne yapıyor be?
Açılmıyor elim. Hayatım daha güzel olabilirdi. Yatılı okula gideceğim.
Ne yapıyor bu be?
Yatılı okul neredeyse.
Şşş! Ses nereden geliyor? Banyodan?
Elim acıyor. Aşağı gitti sanırım.
Manyak mı bu şey be?
Elimin içi ezildi.
Söyle, benimki zaten pert durumda şu an. O alçıyı çıkarmamalı.
Tam senin sol benim sağ. İkimiz iki elle idare edebiliriz.
Tamam, birimiz solak birimiz sağlak.
Ha.
Aa!
Gerizekalı gibi hissettim. Elimin içi kıpkırmızı oldu, şuraya olmuş. Bir daha açıverse ölürüm ama.
Ama biraz önce ses uzaklaştı.
Seni bırakır koşarım.
Ne? Ses yavaş yavaş.
Telini çıkar ya, şimdi düşeceksin ya. Çorabın neyse.
Çorabım mı? Ah!
Tamam ya, bir şey demem. Terliğin birini sen al, birini ben. Terliklerin ikisini de ben alayım. Saat ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Olmayan şeyi fırlatınca karşına çıkınca ne yapacaksın?
Sus! Bir terliğimiz kaldı.
Elin boş kalır.
Senin elle vururuz.
Biraz önce banyodan çıkmıştı.
Kilitledim.
İçeriden kolaylıkla açabiliyor biliyorsun değil mi?
Kes çeneni.
Tamam. Yürüsene. Kızım sen manyak mısın? Niye olmayan şeye fırlatıyorsun?
Sus! Aa!
Ne?
İsabet etmedi.
Ay!
Çekil. Allah üstüne kapatırım, koş.
Ah!
Hiçbir şey kovalamıyor seni be.
O şeyi gördüm. Üzerime yürüdü. Ah elim.
Sen de ben kendimizi sakatlamak için mi yaşıyoruz ya?
Galiba.
Anlayamıyorum.
İnme. Salonda. Söyle.
Susar mısın?
Salonda dedim, salonda.
Tamam. Ben ona bakalım sana. Terliğin orada.
Sen fırlattın. Acaba niye orada?
İsabet etmemiş olabilir. Biraz nişanım kötü, tamam mı? Sadece oyunlarda iyi.
İnme. Ses geldi, inme.
Düşeceğim şimdi.
Evet. Kafanı. Yürüme sesi duyuyorum. Söyle.
Anne bu çünkü.
Nasıl çok iyi? Aa, geliyor. İyi de o şey. Al. Al işte. Kaç tane bunlar be? Gitti kapılar.
Gitgide çoğalıyorlar. Tamam, şimdi senin odanda kendini koruyacak şeyi görelim.
Yok.
Bütün odaları sopa yaptıracağım.
İkisi de aşağıda mı şimdi?
E hangi birinden kaçacağım ben ya? Hangi birini evden atacağım?
Bilmiyorum. Tek bildiğim şey ikisinin de çok kötü olduğu.
Acaba bir ara...
Şşt, dur. Önce burayı arayacağım. Güvenmiyorum. Burada da bir tane çıkarsa.
Aa!
Ne?
Nasıl da... Oh! Bir tane çıkar.
Çocuk beni germe. Bütün psikolojimi bozuyorsun.
Tamam ya. Anne bu tarafa tut ışığı karanlık.
Sus. Işık o tarafa tutup nasıl arayacağım? Ha, bura temiz.
Şu tarafı da ara.
Ay ördekmiş.
Ne ördek?
Ne ördeği olabilir? Senin aldığın ördek. Çekil şuradan.
Keşke almayaydım.
Banyo kaldı.
Hayır. Aramam ben biraz önce banyodan çıktı.
Birimizin o kapıyı açması gerekiyor.
Zaten hep söyle yapsın. Aynı anda açalım.
Tamam.
Kurdele keser.
1, 2.
Aynı an olmuyor. Bir elin nerede?
Elim iptal ya hani. İptal ya. Biraz önce kalan yeri de sakatlandı. İptal yani.
Ne var sen dikkatlisin.
Şu an canım yanıyor ama sesim çıkmıyor. Aç şu kapıyı.
Bir şey parlıyor.
Allah seni bildiği gibi yapsın cam hocam.
Ha. Ben ne bileyim senin banyo be. Tamam hadi gir.
Ah, dokunma bana.
Çekil kendimizi buraya kilitleyelim. Anne. Ah. Bunda tel var mı bunda?
Ne? Evet. Çatıdan kaçmayı mı düşünüyorsun? Manyak mısın sen?
Duyuyor.
Ne sesi o?
Kalan ruhumun yarısına çıktı sanırım.
Senin mi benim mi? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Altıma işemiş olabilirim.
Kapat şu camını.
Yanlışlıkla. Ya bir şey diyeceğim ya, bu evin yer kapısında şeyde tel var, nasıl kaçacağız biz bu eve ya?
Dışarıdan içeri kimse girmesin diye yaptırmıştım.
İçeridekilerin günahı ne?
İçeridekilerin böyle şey çıkacağını bilmiyordum. Al şunu yerden. Of, aç şu kapıyı.
Hayır.
Aç şurayı.
Bana ne, benim işim varsa. Aa! Sen mi açıyorsun?
Seni var ya.
Ne?
Aç şurayı, çıkalım şuradan, daraldım.
Hayır. Ödüm bu. Ben gelmiyorum.
Çıkalım. Söyle banyodasın.
Yani.
Ay.
Çok biliyorum.
Ses kesildi, belki gitmiştir.
İstiyorsan bak ama ben burayı kilitledikten sonra aç kapıyı, tamam mı?
Ben o kapıyı açamam. Benim sol elim iptal, iptal.
Ayağınla aç.
Bir o...
Ayağınla hiç kapı açmadın mı?
Açamıyorum söyle. 10 dakika önce kalan yeri de sakatladım. Şu an şişiyor. Hadi aç şu kapıyı. Ses kesildi, gitmiştir belki.
Aynada belki kendini gösterirsem korkar kaçar.
Öyle mi? İşe yarar mı?
Bilmiyorum. Oraya yaklaş. Girince de beni bırak oraya gir. Kayıp kitle, ben öleyim burada, tamam mı?
Hayır dur, kapıyı örteceğim sadece. Aç.
Aynayı tutacak elin bile yok ya şu an. Gerçekten.
Orada bir şey yok. Sol, sağ.
Şu zıkkım odanın anahtarını 8 kere dışarı koyalım dedin değil mi?
O odadan nefret ediyorum.
Anahtarı yok.
İçeride çünkü.
Şuraya geçelim, o gelene kadar bekleyelim. Aaaa!
Ay! Bu şeylerden bizim çektiğimiz ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ah! Aynam gitti.
Aynayı aldı lan.
Ne bekliyordun ki, verdin? Ah, geri verdi.
Almıyor.
Al Allah kahretsin al. Söyle.
Beni görmeye çalışıyor.
Şu manyağı, şu manyağı.
Yapma, bizi görmeye çalışıyor.
Şunu delirtme. Bırak ayna onda kalabilir. Ben ayna mayna istemiyorum.
Aynayla ne yapıyor şu an?
Bilmiyorum, anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor ki?
Beni görmeye çalışıyor.
Ay.
Başardı da.
Bence anahtarı çıkar, delikten bakayım.
Kafamı vurdu.
Fark ettim. Anahtarı çıkar da bakayım şuradan. Bir şey var. Bence biz burada kalabiliriz. Bu psikopatlar oradayken bu odadan çıkmak gibi bir niyetim yok. Sakat elimle. Of.
Kafam acıdı la. Ne oluyor? Şişti şura.
Bütün psikolojim bozuldu.
Gülme ya. Hoş. Hala yapıyor.
Şu yaşadıklarımıza bak ya, şaka gibi.
Kapının arkasından üç kuvvetiyle deprem attı bana.
Çıkmayacağız. Ay. Tamam, sus sus, sessiz, sus sus.
Kes çeneni.
Ne istiyorsun?
Aynaya bak da vurayım diye.
Al şunu aynayı. Söyle. Aynayı alınca sinirleniyor, fark ettik değil mi?
Aynayı niye atıyor o zaman be?
O kapıyı açmayacağız.
Duydun mu? Hiç de açmayacağım zannemiş gibi de gözükmüyor. Ne yapacağız burada mülteci gibi ben kendi evimde?
Çıkmak ister misin?
Hayır. Ha.
Dışarıda iki tane psikopat var. Bir tane Drakula, bir tane Chucky. Chucky zaten hepsinden beter manyak psikopat. Verdi. Kendi isteğiyle verdi.
Kafama.